A few moments later.
Gerçekten oyunun müziği efsane dostlar. Özellikle bu giriş müziği. Şu abla gibi gününüz güler yüzlü geçsin. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Merak etmeyin, sıkıcı sponsorlu bir video olmayacak. Evet, video sponsorlu. Huawei AppGallery sponsorluğunda yüz bir Okey Plus oynayacağız. Çünkü yüz bir Okey Plus milli gururumuz AppGallery'e geldi dostlar. Ve AppGallery üzerinden oynarsanız çok daha büyük avantajlar sizi bekliyor. Videonun ilerleyen dakikalarında sponsorluktan bahsedeceğim. Ama bugün bu videoyu renklendirmek adına şöyle bir challenge başlattım. Her kaybettiğim el yirmi beş T L kod kazanacaksınız dostlar ve videonun sonundaki kodları çekilişle dağıtacağım. Bu çekilişe katılmak için de yorumlara katılıyorum yazmanız ve tabii ki Instagram kullanıcı adınızı da bırakmanız gerekiyor. Neden? Çünkü Instagram'dan beni takip etmeniz lazım. Bu çekilişe katılıp kod hediyesini kazanabilmek için dostlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Ben ayrıntıları zaten açıklamalar kısmına yazdım agalar. Başlıyoruz. Abi şimdi oyunu seksen üç bin sekiz yüz elli kişi oynuyormuş. Tamamdır. Bu masa iyi gibi duruyor abi. Şimdi seri dizelim. dört bin sekiz yüzümüzü çekti. Facecam biraz tuhaf bir yerde, ben de farkındayım ama elimi görmenizi istiyorum. Ve benim elim yirmi yedi. <laughs> Yani neden kod dağıtacağım bir videoda elim yirmi yedi?
Ölçmedim ki ama.
Gerçekten sinir krizi geçirmemek elde değil dostlar. Çek abi. on iki. on iki çektik ama ne işe yarar ki? Birileri salla abi, küçük başlayacaksın. Çağrı'ya bir çay ısmarlayalım bence. Bizden bir çay içsin. Masada Serhat. Serhat sen de dostum bir çay iç. Roza'ya da bir çay içelim. Verelim. Nice. Herkese çayımızı ısmarladık abi. Biz böyle kahvede masaya oturduk mu çayı önden söyleriz. Çaysız okey'e başlamayız. Çaylar! Hatta geçenlerde on numara bir masa kurduk. Yemin ediyorum bu oyun bizim ülkenin milli oyunu. Aranızda bilmeyenler vardır ama yaşı büyüdükçe anlayacaklar dostlar bu oyunun nasıl bir oyun olduğunu. dört attı, aslında dört işimize yarar da çok bir... Aa, üç verdi, kırk bire yükseldik. dördü de alabilirdik. Şimdi bu iki, üç, dört, beş, bir dört daha çekebiliriz yerden. Şu üç bir işimize yaramaz, nasıl olsa biri attık. Salladık, güzel. Oo, kokteyl geldi Serhat'tan. Serhat'ım. Eyvallah babacım, eyvallah. Neyse ki katlamasız oynuyoruz. on bir bir işimize yarar mı? Hiçbir işimize yaramaz. Bir çektik ya. Bir çektik ya.
Yeter lan yeter!
Gitti. İlk yirmi beş T L'lik kod gitti dostlar. Abi Serhat hariç herkesin eli tırt herhalde. Yine bana döndü el ama kimsede bir aksiyon yok. Oha. Oha. Demez olaydım ya. Demez olaydım. Bu on üç bizim işimize yarar. Seri diz seksen. on üç de bir işimize yaramıyor. Biz en iyisi salladığımızda kalalım abi. Oha lan, Roza da çift açtı abi. Şu an...
<coughs> Bak sinirden.
Helal olsun ulan.
Abi tek ben açamadım ya. Lan herkese çayı ben ısmarladım, bir de zarardayım ya. Yemin ediyorum var ya. Bitti. Adam bitti baba. Yani şu an Serhat'a hiç kimse bir şey yapamaz. İşledi, attı. Çağrı'nın da zaten eli yüz yirmi sekizden açtı direkt. Serhat yüz birden. Biz daha kırk bir. Oba sekiz attı. Hadi ne çekeceğiz? Sigara sekiz. Ne yapacağız biz bu gara sekizle? Taş bize dönüyor mu? Dönüyor. Tabi Serhat ya da Çağrı bitmezse. Attı. Okeyini de indi yere. Tamam yani Serhat bitemeyecek, en azından dedi elimdeki puanları ineyim. Çağrı her türlü bitirir ama. Şu adamın attığı taşlara baksana. İndiği taşlara baksana. Lan hala oyun dönüyor ya. Ben ne yapayım abi şimdi o on iki ile. Al ne var? on. İlk başta çifte gideydim. Belki bir işe yarardı. Şu yediyi de atmasaydım. Ne yapalım, al on üçü. Aa tabi. yirmi beş T L kazandınız. Hemen bir oyuna daha girelim. Babacım katlamalı oynayabilmek için elli bin çip satın aldım. Siz de bu çipleri satın alarak ekstra avantaj sağlayabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı gelin size hemen göstereyim. Daha sonra videoya devam edelim. Şimdi AppGallery nasıl yüklenir? AppGallery'nin yüz bir okey Plus kampanyasını inceleyelim ve daha sonra challenge'ımıza devam edelim. Açıklamalar kısmına bıraktığım linkten Android telefonunuza, tabletinize veya emülatörünüze AppGallery'yi kolayca yükleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde kurduktan sonra AppGallery'e kaydolmayı unutmayın. H M S Core uygulamasını yükledikten hemen sonra siz de artık sorunsuz AppGallery deneyimi yaşayabilirsiniz. Evet, okey yüz bir Plus artık Huawei AppGallery'de. Farklı şekillerde hesap açmış olabilirsiniz ama fark etmez, AppGallery üzerinden indirdiğinizde Facebook hesabınızı bağlamanız yeterli. Gelelim yüzde otuz beşe varan kampanyalara. Bu kampanyanın ve oyunun indirme linkini de açıklamalara bıraktım. Videodan sonra bakın mutlaka. İlk teklifte yaptığınız harcamalar ile yüzde otuza kadar indirim kuponu kazanabilirsiniz. Teklif ikide ise her satın alımda yüzde beş direkt Huawei puanı hediye ve bu Huawei puanları gerçek para. Ve mutlaka AppGallery Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Ayrıca bu kampanyanın en altında AppGallery nasıl indirilir videosu da var. Mutlaka göz atın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tecrübelilerle, amatörlerle oynasak. Amatörlerle oynayalım biz abi. altı bin beş yüzden açalım. Şimdi yani çok şey yapmayalım. Paramızı da heba etmeyelim. Yahya geldi, Hacı geldi, Murat geldi. Hoş geldiniz biraderlerim. Hoş geldiniz. <laughs> Yalnız Yahya ile Murat hep bu oyunu oynuyorlarmış gibi ama hadi hayırlısıyla. seksen dört. Çok güzel. Çiftimiz var mı? üç tane çiftimiz var. Biz bir, bir başta on çektik. Güzel. Bu on bizim işimize yarar. on birimiz de var. Biz buluruz abi, okey. dört ile başlayalım. Neden dört diye sorgulayanlarınız olabilir. Abi ben birleri bile toplayan bir adamım. Bu birlerin geleceğine inanıyorum. Şuraya da tamam mı? Şöyle bir on iki ya da dokuz bulursak çok tatlı olur. Şu üç şurada dursun. Şu iki ile altıyı atacağız. sekizin birini atabiliriz belki. Belli olmaz. Böyle bir strateji izleyeceğim. Bakalım. Ne?
Adam o.
Yahya sen ne yapıyorsun baba ya? Yahya abi bir soğu ya. Bir gözünü seveyim, bir soğu oralet iç ya. beş. <laughs> Şaka gibi. <laughs> <laughs>
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklım oynat.
Vallahi şaka gibi. <laughs> İkiyi de atamıyoruz işler. Neyse birileri atacağız artık. Yahya ruletimizi armağan ediyoruz. Yahya hocam bak, Murat hocam da çok tehlikeli. Yahya hocam da çok tehlikeli. Bu adamlar günlük hayatlarında kırk sekiz saat oynamıyorlarsa yüz biri ben bir şey bilmiyorum. iki attı, yedi. Çok güzel. Çok güzel ama şu sekizi en azından boşa çıkarttı. Şu birleri bir atayım. Yani çifte ben gitmemekte kararlıyım ama üç çiftle de bir şey yapamayız. O yüzden seri devam edeceğiz. yedi, yedi, sekiz, dokuz işimize yarar. altı, yedi, sekiz, beş, altı, beş, altı, yedi. Geri bırakalım. sekiz, on bir. on bir ama o da yüz yirmi açtı. Bir sayı daha olsa açacağız. Neyse bir tur daha bekleyeceğiz ama ne atacağız buna? sekizi sallayalım abi, yapacak bir şey yok. Az kaldı. Az kaldı, tırmana tırmana. dört. dört bir işimize yarar mı? Yaramaz abi. Çek. on iki. Bu bizim işimize yarar. yüz elli üç. yüz elli üç. Seri aç. Tamam mı? Taşları işle. Altımız kaldı. Üçümüz. altıyı bize dönüyor mu? iki. Ah be. Ah be. Ama biz iyi açtık abi. Skor bizde. Hacı'nın eli daha yok ama. Belli olmaz. Hacı altıyı aldı, açacak. <laughs> Aha alamadı, geri bıraktı. Bana dönmüyor ya. Şu hacının attığı eli. Murat sen al onu hadi. Murat daha açmadı sonuçta, hadi. Bize dönmedi el. iki attı ve oyun patlar. Ben kazanmadım ama kayıp da etmedim dostlar ya. Ama sonuçta win alamadım. Neyse bir tura daha başlıyoruz. yirmi beş lira daha kazandınız. elli liranız var dostlar. Bak konuşamıyorum, elim ayağım titriyor.
Oğlum sakin ol lan.
Tamam, ilk önce taş atacağız da ne atacağız? Üçler, çiftlerimiz, üç çiftimiz var yine. ikiyi sallayasak mı? Biri, biri at abi ya. Mustafa abim, Mustafa abim hayırlı nöbetler. Mustafa abime de hemen bir çay. Hacı dayı güzel oynadı. Hacı dayı ya da bence bir çay yollayalım biz. Herkese çayımızı verelim. Ne dedik? Masaya oturursak herkese çayımızı ısmarlarız. elli liranız var. Unutmayın, aklınızda tutun. Açıklamalara detayları yazacağım. yüz bir Okey Plus'ı da benim linkimden indirirseniz açıklamalar kısmına bıraktım. Cuk olur dostlar. Eğer oyuna başlamayı düşünüyorsanız ve çip satın alacaksanız mutlaka AppGallery üzerinden indirin yüz bir Okey Plus'ı, o zaman alın agalar. İade kodu kazanın, mükemmel olsun. üç bir işimize yaramaz, iki çektik. Al dört, al dört, al dört. Oy Mustafa'cığım Pro'yu yolladı. Mustafa bu senin için.
Ejderha gibi.
Elektronik, elektronik gençler. Ertuğrul'cum sana güveniyorum. Ertuğrul'cum, Ertuğrul'cum yüz yirmi bir nedir Ertuğrul ya? Bu on iki bizim işimize yarar da elimize gelse ne olur, elli altı yapıyor. Geri bırak abi. Of, okey mi? <laughs> Okeyle bile yetmiş bir diyoruz. Şu üç, üçün birini sallayacağız artık abi. Yapacak bir şey yok. Çiftten vazgeçtim. Çift gitsem de elim adam olmuyor. Biz yüz yirmi birin üzerine nasıl çıkacağız ya? Video boyunca maç kazanamayacağız kesin. Adam iki attı. Ertuğrul sen bizi yaktın Ertuğrul ya. Vallahi sen bizi. Oy okeyin yerine. Okeyin yerine seksen dokuz diyor. Hiçbir şey yapamıyoruz ya. doksan beş. Şu üçü bir sallayalım. sekiz taş kaldı. Ertuğrul, Ertuğrul aldı lan.
Ertuğrul bir tur daha düşecek. dokuz. Bu dokuz bizim işimize yarıyor mu? Hiçbir koşulda yaramıyor ama bu dokuz yarıyor. yüz dokuz diyor. Yine bir boka yaramıyor. üçü salla. Bize dönüyor taş. Hala bir ümidimiz var. Bize o taş dönecek abi. Bunun başka yolu yok. Mustafa'm lütfen Mustafa'm bak. Ben de Burdur Piyade Komando'da yaptım. beş attı Mustafa. Çok tatlı iki. Evet taş dönmüyor artık. Bu taşı çektik çektik. Başka yolu yok abi. Yerde aslan yatar diyoruz. altı. Of. Yine para kaybetmedik de yine yenildik ya. yetmiş beş liranız var aga. Oyunda şu an seksen yedi bin sekiz yüz yetmiş beş kişi oldu. Emircan geldi, Murat geldi. Bir de ismi belli olmayan bir adam geldi. İddiayı büyüttüm dostlar. sekiz bin sekiz yüz otuz altıya girdim. altmış altı. altmış altı temiz. Bir çekme ama. Çiftimize bakalım. dört beş çift. Evet, bu oyun çift ihtimalimiz de var. Bu oyun çift ihtimalimiz de var. Hatırlatıyorum bak, yetmiş beş liranız cebinde. Bu oyunu da kaybedersek yüz liranız olacak abi. iki. Aman yüksek bir şey atarsın, senin atmana gerek yok, ben çekerim babuş. Ee, çiftimiz ne durumda? Çiftler güzel. Çift devam etsem mi ki ya? At çift ya. At çift anasını satayım, ne olacak ya? Al. Ben herkese yine adamlığımı yapayım. Bu sefer oralet, herkese oralet. İşimize yaramaz. Ee, şu ikiyi bir sallayalım hadi bakalım. Nazar boncuğu Emircan'dan. <laughs> Eyvallah. Nazar değmesin dedi Emircan bize. dört. Yeni at, dört attıydım ben ya. dokuz. Ulan keşke gitmeseydim ya. Vallahi pişman oldum şu an. Ne atsam ben buna? Puan düşeceğiz aslında. Puan düşmemiz lazım da. Nesi güzel. Gözünü seveyim. Nesi güzel. Al on iki. En başta düşecektik bu puan. Taş bitti, yine kaybettik oyunu. Yani bu da açamazsa oyun bende. Şansın yok. <laughs> Dostlar ama ben tabii ki size kıyamam. Ben yüz liralık kodu size veriyorum. Ne kodu olarak istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazın. Instagram kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın ve katılıyorum deyin. Yazdığınız Instagram kullanıcı adıyla da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Gerekli tüm linkler açıklama kısmında. Okey yüz bir Plus'a başlayacaksanız da AppGallery üzerinden başlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.